Merhaba, ben Osman. Bugün 30 Eylül. Yanımda Madeleine'den tanıdığınız Yasemin Acar ve Sümeyra var. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki her zaman gibi korkmuyoruz. Devam edeceğiz. Bu yola baş koyduk. Madeleine'de nasıl dediysek geri döneceğiz. Şu an geri dönüyoruz. Bize yağdırdıkları tehditlere aldırış vermiyoruz. Neden? Çünkü 2 senedir Filistin halkı üzerinde, Gazze halkı üzerinde bir soykırım yaşanıyor. Ve 80 senedir işgal altında yaşayan bir topluma gidiyoruz şu an. Bizi destekleyecekseniz lütfen ilk önce Gazze halkını destekleyin. Çünkü sonuçta onlar için buradayız.
200 mil kaldı. Heyecan da dorukta ama ümit de dorukta. O yüzden şu son birkaç saat içerisinde desteğinizi Filistin halkına ve bu sivil inisiyatife ne kadar gösterebiliyorsak, ne kadar gösterebiliyorsanız o kadar gösterelim. Tarihte her zaman büyük başarıların sivil inisiyatifle başladığını, sonradan devletlerin ve hükümetlerin araya girdiğini zamanında da gördük, şu anda da görüyoruz. Ve bunun Filistin halkı adına tarihe yazılan en büyük şeylerden bir tanesi olduğunu unutmayalım. Gözümüzün önündeki zulmün bir son bulması adına hep beraber buradayız. Sizler de oradasınız. Ablukayı bugün olmazsa yarın kıracağız inşallah.